Evet, arılarıma bakmaya sıradan devam ediyorum. Evet, bu arada sıkıntı var arkadaşlar. Fondonu yememiş. Geçen sefer videolarımda da hatırlarsanız söylemiştim. Sıkıntı var diye. Yine aynı şekilde duruyor. Ve sıkıntı olduğu için hatırlarsanız on beş taneden fazla iğne yemiştim bunda. on beş tane, on tane iğne yedim. Bakalım bu sefer huysuzluk yapacak mı? Evet, saldırıyor arkadaşlar, bu görüyorsunuz. Aynen saldırıyor. Hemen saldırmaya geçti. Arkadaşlar bakın, aldığımız fondon şekeri ne hale gelmiş. Pütür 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 halde. Şeker olsa bu gerçekten hakiki manada e, kaliteli bir ürün olsa bu şekilde yapar mı arkadaşlar? Bakın şuna ya. Şu kuruganlığa bak ya. Kütür kütür hiçbir şey kalmamış. İlk suluyken çekiyor. Kuruduğu zaman pütür pütür oluyor. Yani artık bir çöp gibi. Evet. O gitsin alta. Bakalım bu, bu arı çok zayıftı. Hatırlarsanız. Geçen çok sokan arı. Geçen videolarımda var. Nispeten geçen haftaya göre iyi gibi geldi bana. Yine de. Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar şurada bir şey yok ama az bir balı var. Bu taraf boş. Geçen videolarda görmüşsünüz. Şimdi bakalım sıkıntı devam ediyor mu? Yavru var mı? Burada bayağı bir balı var. Polen var. Burada da biraz balı var. Sokacak bir tane. Yine saldırıyor. Şurayı biraz kapatalım. Eyvah, yırtıldı bu sefer de. Şimdi şu çerçevede yavru var mı? Önemli olan bu. Evet var. Evet. Bayağı bir kapalısı var. Yanlara doğru da larva olmuş. Günlük olmuş. Evet, arısı az ama bu kapalılar çıktığında Allah'ın izniyle toparlayacak. Boşlukları da çıkan yerlere yine günlüklerini atmış. Biraz da balı var. Evet. Şu çerçeveye bakalım. Evet, bayağı bir balı var. Bu tarafa geçmiş arı. Anamız da burada. Anamız şurada arkadaşlar. Şu bölgeyi açmış farkındaysanız. Ee, şu kısmı olduğu gibi günlük. Hatta evet, hepsi günlük. Yeni geçmiş. Bakalım karşı tarafta var mı? Zannetmiyorum ama yine bir bakalım.
Evet, bu tarafa da tek tük atmış. Evet, bu tarafta da birkaç tane var. Yani bir yirmi tane daha, bu yirmi tane günlük de burada var diyelim. Evet, ufak ufak gelişiyor arkadaşlar. Zayıf ama arı kurtaracak. Burada da biraz balı var. Şu fondonu alalım şuradan aradan. Heh, tamam. Şimdi o fondonlarını yememiş. Kuru olduğu için mi artık neden olduğunu bilmiyorum. Belki de ondan dolayı artık sevmedi. Şimdi o fondonları yine vereceğim arkadaşlar ben onlara. Yesin, uğraşsın onlarla. Şurada iyi tarafları da var. Onlarla uğraşsın dursun. Onları bitirene kadar vermeyeceğim. Aslında yeterli şeyim var. Bir tane çeyrek vereyim bana. Çeyrek vereyim bir tane. Yine bu da aynı ürün. Tabii kapalı olduğu için yumuşak şu anda. Bunu yer. Evet, bunu da kapatıyoruz. Zayıf ama kurtaracak inşallah kendini. Bir dahaki geldiğime bu da toparlamış olarak göreceğim inşallah. Evet. Kapağını kapatalım. Video fazla uzamasın.